Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, iyisiniz inşallah. Şimdi koyunları salacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Koyunları sattık. Kerem abiden birlikte bir.
Bunları gün yüklediğimiz yere koyacağız.
Abi artık koyunları verdiğimize göre video çekebiliriz değil mi? Heh.
Bak bir az bir şey öne sal.
Ee, video ücretini alırız.
Tamam abi.
Karşında ne var?
Sıkıntı yok. Ha? Öpücük.
Öpecek.
Bu videodan ne kadar ödeme alırsan yüzde ellisi bizim.
Eğer tutarsa alırız.
Naci
Hatta
Heh.
az bir şey öne sal. Bu tam çıkış kapısı gibi olacak.
bak bak bak.
Şş. Şerafettin.
Yiğit bırak. Bir tane cips yer, cips yerken video çekecek.
Ver cip, cipiş ver.
Ver bir tane.
Ver cipsi.
Nasıl yiyor oğlum, bir insanlar izleyecek.
Hadi ver.
Hadi ver bir tane.
Cipsine kıyamadı.
Al gel. İki.
Şerafettin.
İki. Gel.
Bir ya. Açlıktan gebermiş.
Bir de biri alacak.
Ha bir de bir <laughs> reklam yapmayalım.
Efendim Suat abi?
Araba acısı olan mı?
Ya otur geliyorum ben de.
Az bir şey Naci öne alalım.
Tamam.
Ver sen bana.
Ben binmeyeceğim oğlum. Bu binerse bu da bizim.
E, görüntüyü nereden bakıyoruz hani görünmüyor bir şey.
O açık zaten.
Heh.
Kerem abi arada bunu da yükle de bir giderken bu da bizim.
Ferit YouTube'dan izleyeceksin ha videonu. Yiğit Burak aldın mı koyunları oğlum?
Koyun sarıyoruz. Canın sıkıldıysa gel.
Yiğit Burak aldın mı koyunları? Git biraz daha git.
Lan sen gitmiyorsun bak.
Naci gel.
Valla Naci binerse onu da götürürüz ha.
Geri getirme.
Şurada dursun abi. Getir şu yemliği de şuradan şöyle uzatalım.
Tamam.
Şöyle tam yemle sıfır gelsin. Tamam.
Palet koyama palet.
Ha?
Palet.
Nereye?
Buraya.
Burada da bir adam durur. Tamam bitti mi? Tamam. Gel Yiğit Burak. Senin görevin bu demiri tutacaksın, böyle devrilmesin, tamam mı? Koyunları bastırınca. Tamam. Ferit.
Bu Şerafettin bindiri.
Koyunlar gelince çıkacak zaten şöyle yavaş.
Tamam baş. Bas. Yavaş yavaş bas. Yürü yürü. Şu.
Arkadaş tokluktan hiç yeme bakan yok ki.
Hıh. Hıh.
Hadi.
Bir tanesini çekem gel o gel.
Şöyle kuzu ölecekler. Sen şu kuzuyu at o bir tarafa. Tamam sana.
Ah şöyle.
Hı.
Orada durun.
Hı.
Dur.
Dur dur bir dakika. Bir dakika bir dakika dur öyle. Sal bir tane.
Sal. Çek, çek, çek Sıraç.
Yavaş. Tamam güzel.
Yürü. Buraya bak ya. Yavaş.
Bir tanesi gitti mi hepsi gidiyor. Bunlar kaçacak.
Oradan bir kapıdan bir çıksa.
Hadi lan hadi lan.
Yeme ihtiyaçları yok mu? Lan abi bu sarı kafa var ya hep o yapıyor lan.
Aha bu. Şukur.
Geç yoktu.
Tut. Ya. Sen tut onu Sıraç.
Gel.
Hah.
Be gel gel gel. Abi o tarafa kaçacak.
Ahmet abi sen ta git lan oraya git. Sen sarı kafa.
Yok. Kerem.
Lan bu kaçıyor lan hep.
Öh. Ayağınız.
Ha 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 ha.
Hadi hadi ha.
Dur sıkıştırma sıkıştırma.
Bir dakika. Çek.
Bunlar sürüye gitse sürüyü mahveder herhalde.
Ya arasında da. Bunlar evden çıkmadan.
Yavaş.
Kapıyı kapayın. Gelin gelin çıksın çıksın. Yürü yürü.
Ben yemeğimi yerim abi.
Çevir çevir şunu çevir.
Yemeğimi yerim. Bas bas bas.
Yürü itte itte.
Ferit gel.
O inecek zaten.
Sen inecek diyor. İtte. Şu siyah kafayı çek. Siyah kafayı çekeceksin siyah kafayı.
Ben yemeğimi yerim arkadaş.
Sıra aç. Gel. O siyah kafayı inecek sıra. Siyah kafayı inecek. Ha, damı kapattım.
Önü, önü biraz ilerlet.
Ele. Dur.
Bu kimin?
Tamam o.
Dur sen tut ben bunu. Atamam bunu.
Bir de aşağı dışarı gidiyor.
Bekliyorum Ahmet abi tepeye çık.
Be gel gel. Çek siyah kafayı.
O siyah kafayı çek.
Ver onu şuna aç. Ver o siyahı da. Ver bana. Al arkadakini aç ya. Bırakma, çek sadece, bırakma. Bırakma, yavaş. Dur.
Bırak.
Bir tanesi dışarı fırladı. Nereye gitti ki?
Bu arada bir tane.
Bir tane dışarıda.
Naci ne yemeğini ısmarlayacaksın mı?
Yemek ısmarlayacağız.
Video kaydediyor mu?
Evet, bakalım kapanmışsa.
Ha.
Arkadaşlar binmez dedik, bindi. Yemek benden oldu. Geçmiş olsun.
Ahmet abiyle beraber.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Kuzumu kesersin. Seni seviyor oğlum.
Tamam. Başka var mı ya?
Tamam. Naci saymaya gerek var mı?
Abi sen siyah belli.
Biz saydık da.
Tamam mı? Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sağ olun, Allah'a şükür biz de iyiyiz. İşler güçler gene koşturmaya devam. Ee, biliyorsunuz koyunları sattık. Ee, yani video biraz hızlı geçiş yaptım da o zaman. Çünkü hemen sarmamız gerekiyordu. Öncesini çekemedim. Öncesi şöyle arkadaşlar, on altı tane koyunum vardı. on altı koyunu, koyun çok da on altı tanesini on altı tanesini Kerem abime verdim. Ahmet Aday'a ve Kerem Can'a. İki abime hayırlı uğurlu olsun dedik. Koyunlarımızı verdik. Ee, şimdi yükledik arabayı arkadaşlar, işte gidiyoruz yola. Bindirmeden önce dedik ki iddiaya girdik. Koyunlar ben dedim bilmez, o zaman dedi biner. Binerse bilmezse işte yemek söyleyecek birbirimize. Koyunlar arabaya bindi. Birinci halen yemek söylemek de bana kaldı. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yola devam. Kendinize iyi bakın. Gene indirirken de çekeceğim. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Ee, on altı tane koyun yüz elli bin liraya verdik arkadaşlar. Öyle işte yani. yüz elli bin liraya verdik koyunlara. Sizce göre koyunlar kaç para yapar? Hepsi gebe, hepsi genç. Öyle arkadaşlar işte yani. Soracağınız şeyler var, sorun. Devam ediyoruz yolumuza.
Zafer abi. Nasıl?
Sağ ol abi. Ha, Allah razı olsun.
Abi, Zafer abi gel buraya gel.
Sağ ol.
Ha ha.
Gel. Şimdi koyun yükledik. Dedik ki koyunlar binmez. Bunlar dedi ki biner dedi.
Tamam. Tamam.
E koyunlar bindi.
Ee?
Şimdi yemek parasını ben mi ödeyeceğim, bunlar mı ödeyecek?
Tabii ki kardeşim özlük benim ya.
Alamayacağım. Bundan para alamayacağını biliyorsun değil mi? Et alacağını.
Yok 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 aman aman aman. Naci deme bana.
Naci dedi ki ben oraya gidip de para vermem ki dedi.
Ne dedi?
Zafer abi bize zaten yemekleri söyler dedi.
<laughs> Yani nasıl döndü dolaştı iş lokantacıya geldi anlamadım.
Biz de, biz de öyle abi.
Abi sen
Hayır.
Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Zafer Usta'ya geldik. Sarıcakaya'da kızarmış dondurma adresi. Ben de bir az işkembe ver.
Ha, arkasına ne ya? Ben saç yiyeceğim.
Saç ya. Ben pide yiyeceğim ya.
Saçımız kalmadı.
Hadi ya.
Kavurma var mı?
Var.
Ben kavurma pilav alacağım.
Dondurma var.
Tamam.
Yiğit bırak sen. Sen de mi? Bir tane de az kavurma az pilav. Ne istiyorsun?
Ne yiyeceksin?
Çorba mı?
Tamam çorba yiyeceğiz zaten.
Mercimek mi? Et çorbası mı?
Lezzet eline işkembemiz.
Ben de pide yiyeyim o zaman. Karışık.
Karışık.
Ee, az işkembe, karışık pide.
Aynısından onda.
Yiğit bırak sen. Kavurma pilav ya oğlum, çok güzel. Et ve pilav. E karar ver hadi bak, bekliyorlar.
Baba ben çorba.
Çorba mı? E, çorba.
<laughs>
Tamam. Ez, ez, ezogilin çorbası az.
Kavurma pilav.
O.
Kavurma pilav.
Tamam.
Kerem bu nasıl sivri ya?
Anasına çek.
Vallahi kime çektim bilmiyorum.
Bence bunları da yayınlayacak mısın?
İnşallah. Ha?
Canım karım. <laughs> Sen çok bunları da yayınlayacak mısın?
Tabii canım.
<laughs> Ana, ana, anasına çekmiş olan.
Arkadaşlar geldik şimdi koyunları indireceğiz. İçeri giriyoruz. Daha burada da bir sürü koyun var. üç yüz elli tane daha koyun var. üç yüz üç yüz elli tane civarında. Bir bakalım ne olacak şimdi. Gel abi gel. Kapı açacağız ya. Aç kapı.
Benim motordan düştü.
Valla.
He.
Allah. He.
Ha geliyor.
Motordan mı düştü? Nasıl düştü?
Kaydı düştü lan.
Hadi.
Bir şey var mı? Abi. Şimdi Ferdi aç onu.
Jant biraz yamuldu.
Ben kapı açacağım. Sen tepeye çıkacaksın hemen. İnmesinler.
Çoban yok. Koyunu ben çıkardım.
Çık tepeye. İnmesinler, tamam mı? Bekle orada.
Anladım. Yani dediğim gibi şey, e, eğer akşam
Ablam şunu tut be. Çekti. Ben yanaşam bir.
Nereye çekiyorum koyunları mı?
Gel gel geri gel.
Tamam, tamam. O zaman akşam yedi gibi gelip bakacağım abi.
Gel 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 gel.
Hop!
Hadi baksana. Bekle.
Dur dur!
Tamam. Çek.
Verme verme, konuşturursun, verme.
Gel.
Bu adam var ya, yemin ediyorum.
Gel.
Gel gel. Gel.
İyi tamam.
Tek tek mi atacağız?
Ya inerler işte.
Yıktık mı ya?
Azıcık.
Ha. Şimdi gel gel. Paleti koy Ahmet abi buraya. Şimdi bu da inmez anasını satayım.
Kim böyle?
Ha.
İnmez ki. Çekecek, çek götüreceğiz, hep öldüreceğiz.
Dur ya, şu kapıyı bir açayım bir.
Hayır.
Heh.
Kapıyı bir aç. Aç
Bir dakika dur.
Hangi kapı?
kapalı. İç kapı kapalı mı?
Hayır ya. Bura bok götürür buraya. Ulan binerken bilmezdi, inerken inmezdi. Sen onu tut aşağıda. Şey sen in aşağı. Kerem.
Hayır sen aşağı in.
Ha koyunu tut deyin. Koyunu tut. Ya kapının önünde bekle.
Ben sana uğraşıyorum.
İyi tut, iyi tut, iyi tut. Yürü.
Lan bir tutun şu koyunları.
Tamam gelsin tamam.
Bırak.
Bunu kaçırdılar ya.
Sen de gir aşağı. Ha.
Bırak bırak bırak.
Bak in sen tamam artık. Kerem abi kapıdan çık başına. Çok güzel.
Ha?
Çok güzel diyor. Hem indi hem indi. Kapıya, kapıya yiyor. Abi abi.
He?
Sal.
Bunları bastırarak sürüp götürecek.
Oradaki koyunlar görürse oraya saldırırsın.
Yeme bakmıyorum.
Ferdi oradan koyunları görmesinler.
Çevir. Sal. Hı. Ahmet abi geç yan tarafa.
Ferdi işine bak Ferdi. Bak koyunlar senin oraya dönüyor.
Hı.
Arkaya döndüm.
Sarı var ya.
Sen o sırada sıkıntı.
Gir Ahmet abi.
Çek.
Dur. Dur, dur, dur. Tamam tamam.
Tamam bu olur.
Sıkıştırma sıkıştırma. Tamam kendi gidecek Ferdi, elleme.
Tamam elime girer çek.
Elleme elleme hiç elleme.
Hadi yavrucuğum hadi atlayın.
Hiç elleme. Ferdi işine bak.
Hadi be.
Gidecekler Ferdi, sıkıştırma. Sıkıştırma, geri dönecek onlar. Dur. Hiç elleme. Dur böyle bekle. Hah. Tamam.
Hadi girin ben içeri.
Girdiler. Tamam. İşte şunu bir keserle vurayım mı abi?
Kovalan Kerim.
Ben nereye gidiyorum?
Tamam tamam. Biraz
Bak nasıl geliyorlar lan.
Hah.
Tamam tamam.
Bir sal şunu.
Ahmet abi sen sal onu. Onu gördün mü bunlar da yürüyecek zaten.
Saldım zaten.
Ha o geldi mi? Tamam.
Yürü lan. Hı. Allah'ım.
Dur dur.
Ayağını tutma şey oğlum hayvandan gebe. Geri çıkma şuna.
Vay anasını lan.
Abi on yedi koyun var lan.
Ha?
on yedi koyun var lan. on yedi. Bu şey.
Bizim bir tane topal bacak vardı, o karışmıştı.
Topal bacak bu değil. Bak. Gül lan.
Hadi. Siz oradan görmeyin abi. Siz oradan görmeyin.
Şu koyunu kaldırayım mı?
He geç onu buraya.
Heh, tamam.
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 on altı Naci.
Tamam tamam tamam.
Sevindim de ben de ya.
Ben de sevindim de.
Hakkı dışarıdan bir tane yemliği getirelim onlara.
Ferdi. Dükkandan bir tane yemek getirin buraya.
Evet arkadaşlar.
Aldım bize bize de. Tamam.
Koyuna gittik sağ salim. Bıraktık, teslim ettik. Abinin de oyunu da burada. Koyun çok. üç yüz tane daha koyun var. on altı koyun da eklendi içine.
yirmi tane burada şey. Onlar da şimdi devrelik yaklaşan buraya.
Kerem abi, Ahmet abi ne söyleyeceğiniz? Kapanış yapıyoruz artık.
Kesene bereket Naci.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun Naci. Allah tuttuğun altın etsin.
Amin.
Bizim bizim alsan yaptı.
Amin.
<laughs> Ha, bir de öyle meşhur olmuş.
<laughs>
Amin, amin. <laughs>
Hadi gidelim.
Haydi.
Kerem biz gidiyoruz ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
O dükkana gider değil mi kendine?
Biz de koyun. Ha gidelim.